Türkiye gündemindeki en sıcak başlıklardan biri Güllü ile ilgili yaşananlar. Cinayet şüphesi her geçen gün artıyor ve oklar da kızını gösteriyor. Sabah gazetesi haber koordinatörü Abdurrahman Şimşek bizlerle birlikte ilk günden, ilk andan bu yana özel gelişmeleri takip etti. Hem bizim ekranlarımızda hem de Sabah gazetesinde paylaştı, paylaşmaya da devam ediyor. Hoş geldiniz.
Haktan Uysal, dediğin gibi e, bu cinayet mi, kaza mı e, veya intihar mı? Üç olasılık vardı. Biz bu üç olasılığı yaklaşık iki buçuk aydır gece gündüz demeden şey e, takip ettik. Ama en başından beri hislerimiz e, bir cinayete kurban gitmiş olabileceğiydi. Ancak e, masumiyet karinesi çerçevesinde kimseye bir suçlama yapmadan süreci titizlikle takip ettik.
Şimdi en çok merak edilen şu Abdurrahman Şimşek, o anda neler oldu? Şimdi odada Güllü dışında iki kişi var. O iki kişinin ifadeleri var. E, o ifadeleri izleyicilerimiz ilk kez ekranlarda görecekler. Ben hızlıca e, o ifadeleri seslendireyim. Özel bir nokta varsa, ekleyeceğiniz bir nokta varsa orada duralım.
Araya girerim ben.
Araya girin lütfen. E, şimdi ilk olarak Sultan'la beraber Çınar'daki eve gittiğimizde annem Güllü evdeydi. Kızının ifadesinden başladık.
Evet.
Odada oturup muhabbet ettikten sonra annem duşa girdi. Biz de Sultan'la yemek sipariş verip yemek yedik. Daha sonra beraber film izlemeye karar verdik diyor e, Tuğyan. Sonrasında hemen devam edelim. E, bir sonraki görseli. E, özellikle bu noktada e, Tuğyan'ın arkadaşının ifadesi ya da itirafı süreci önemli bir noktaya getirmişti. Film izleyeceğimiz için annem kendisine meze hazırladı, alkol aldı. Film izlediğimiz sırada ben ara e, arada odaya geçip eski nişanlım olan Kervan'la bu beyefendiyle yirmi dakika görüntülü konuştum.
Şu e, şuradaki şahıs.
Geri salona geldim. Annemle film izlemeye devam ediyordu Sultan. Ben içeri gidip geldikten sonra filmi kapattık, müzik açtık. Beraber müzik eşliğinde eğlendik. Sultan'la ben odaya geçtik. Ben odada Kervan ve Çiğdem ablayla görüntülü konuştum diyor e, Tuğyan. Devam edelim. E, Sultan benim yanımda oturuyordu. Ben iki defa salona gidip geldim. Odada olduğum süreçte Kervan'la konuşurken aramızda yüzük muhabbeti geçmişti. Ben yüzüğü atacağım tarzında konuşmuştum ve benim hamile olma ihtimalim vardı. Ancak bunu annem bilmiyordu. Sultan'la konuştuğumuz sırada annemin öğrenme ihtimaline karşı Sultan'a hamileliğim için düştü derim ya da aldırırım demiştim. O düştü mü sözlerinin e, hamilelikle ilgili olduğunu belirtiyor. Bu sırada salondaki televizyonda Sultan'ın telefonun bağlı olduğu bir şekilde müzik çalıyordu. Biz odadaydık. Emin olmamakla birlikte kapının kapalı olduğunu hatırlıyorum. Sultan'la beraber benim telefonumdan odada müzik açtık. Sultan'la Malkara şarkısını açmasını istedim Sultan'a. Sultan Malkara şarkısını benim telefonumdan açmıştı. Biz Sultan'la Malkara oynarken annem içeri geldi. Sultan'ın elinden tutup Malkara oynatmaya çalıştı. Sultan bilmediğini söyledi. Üçümüz odada dans etmeye başladık diyor e, Tuğyan ve sonrasında hemen diğer sayfayı da ekranlara getirelim. Biz kapıyla gardırobun arasında dans ediyorduk. Annemle biz birbirimizi e, mıncıklardık. Bana söylendiği gibi bırak beni, bırak gibi bir şey söylemişse buna istinaden söylemiştir. Sonrasında annem müziğin sesini açmamızı istedi.
Sultan gardırobun önünde yüzüne bakıyordu. Yüzünde evet dikiş izi vardı.
Şurası.
Sultan dikiş izine sürekli bakar. Ben de o sırada Sultan'ın yanında oynuyordum ve hemen son sayfayı da ekranlara getirelim. Daha sonra ben çok yüksek bir şekilde güm diye bir ses duydum. Camın olduğu tarafa baktığımda annemi görmeyince koş diye bağırarak aşağı indim. Yukarıda odadayken güm diye ses duyduktan sonra ben annemi görmedim. Nasıl düştüğünü de bilmiyorum. Direkt aşağıya koştum. Koşarken Çiğdem ablanın kapısını çaldım diyor ee, Tuğyan.
Şimdi o biraz önceki yani şu şu şuradaki odanın e, şimdi burası yetmiş dört santim.
Bir önceki görsele dönebilir miyiz?
Şu gördüğünüz oda.
Ha, buyurun.
Sultan e, şu gardıroba dönük, tam e, izleyicilerimiz görebilir. Buraya dönük cep telefonunun e, ışığını, flash diyorlar, ışığını açmış, kendine tutmuş, aynadan bakıyor. Hemen sağı şurası gördüğünüz, yani şurası. Burada e, Tuğyan da sağ tarafında, onun arkasında da annesi. Şimdi bu arada normal bir insan ayağa kayarak buradan düşmez. Aşağı yukarı şu e, bizim e, masalar kadar, yani konuk masaları kadar. Bu yükseklikten birisinin ayağı kaymayla düşmez. Ne kadar üç elli üç promil de olsanız buradan tutunabilirsiniz, buradan tutunabilirsiniz. Anca buradan düşmeniz için iyicene sarkarsınız yarıya kadar, bir şey olur e, düşersiniz. Burada zaten ifadede, Sultan'ın ifadesinde de Hak'tan e, dinleyelim.
Sultan'ın ifadesini de ekranlara getirip orada bir nokta var. E, çelişki açısından size o ifadeyi seslendirdikten sonra soracağım. Sultan diyor ki dönüp baktığımda e, Gül annenin e, eh, e, Tuğyan arkadan annesinin kalçasının altından bacaklarına doğru sarılarak hafif kendisine hafif yukarıya doğru çektiğini gördüm.
İşte şurası bak.
Yani kendisi ve yukarı derken
Yani tutuyor, fırlatıyor bir güçle.
şimdi şöyle bir şey olsa, çok tartışıldı sosyal medyada da, annesi dengesini kaybetmiş ve düşüyor olsa, sarıldım ve kurtarmaya çalıştım ama elimden kaydı dese, burada bu ifadeyle e, örtüşebilir.
Örtüşebilir.
Ama hiç annemi görmedim diyor. E, Sultan da ben gördüm diyor. O yüzden bir e, çelişki olduğunu görüyoruz. Ne dersiniz? Buyurun.
Evet. Şimdi çelişki ilk günden beri var. Zaten ben Tuğyan'la da röportaj yaptığımda da Haktan Uysal e, görmedim dedi. Nasıl görmezsin ya dedi, ufacık bir odada. Yani şu gördüğünüz alan, odanın zaten oyun oynanan alanı şu ara.
Evet.
Sağ taraf iki kişilik bir yatak.
Yani şöyle anlayabildiğim kadarıyla üç kişinin birbiriyle temas etmeden yan yana durmasının çok zor olduğu, hele şurası ancak bir kişinin durabileceği.
Şimdi burada Sultan duruyor.
Evet.
Bu hanımefendi burada duruyor.
Şu bölümde de annesiyle Tuğyan duruyor.
Şurada Tuğyan, Tuğyan duruyor. Burada da annesi. Anne diyor yanımdan geçerek buraya geldi. Sonra ben diyor e, oyun oynarken bir anda güm diye duydum. Hayatın olağan akışına ters. Yani burada bile dursan şu yan gözünüzle bakın şöyle görürüm. Her ne kadar burada herhangi bir şey e, Sultan'ın da görmedim ilk baştaki ifadelerini söylüyorum. Haktan Uysal.
Zaten inanmamıştık. Polis de inanmamıştı. Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı da inanmamıştı. Ama elde bir veri olmadığı için o anda, yani olayın sıcaklığıyla olmadığı için e, Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı tabii bu düşüşün de normal olmadığını değerlendirerek şüpheli ölüm diye kayıtlara geçti. Şüpheli ölüm deyince e, adli tıptan e, Güllü'nün nasıl düştüğü, kanında neler olduğunu, herhangi bir ilaç içip içmediğini, buradaki e, zeminden herhangi bir e, kaygan madde var mı, e, işte zeytinyağı olabilir, başka bir şey olur, dökülmüştür. Bir insanın kayıp düşebileceği.
İlk günlerde bazı haberler çıkmıştı, hatırlayacaksınız Abdurrahman Şimşek. Bir verniklemişler, e, yerler kaygan gibi ifadeler de e, temizlenmiş, çok kaygan ifadesi Arap sabunu, evet doğru.
Hayır, şöyle temizlik yapıldı, Arap sabunuyla temizlendi, işte cifle temizlendi gibi iddialarla, ama burası burayla ilgili gelen bilirkişi raporlarında ve adli tıp raporlarında da buranın bir kaygan zemin olmadığı, yani normal bir herhangi bir kimyasalı rastlanılmadığı raporlara girdi. Zaten onunla e, şüpheler artmaya başladı. Şimdi burada şey, bakın gelirsen yanıma Hak'tan. Şimdi anneyle şey bu kadar mesafe, şu kadar bir mesafe.
Bu kadar. Çok yakın. Tabii.
Ben burada oynarken Sultan da burada, bakın Sultan burada, Tuğyan burada, Güllü Hanım burada. Güllü Hanım bir anda güm diye düştü. Yani bunun
Şimdi e, Sultan'ın ifadesinde şöyle diyor. Tuğyan annesini o şekilde çektikten hemen sonra annesi düştü, ben düştüğü anı gördüm diyor. Yani şimdi e, Sultan düştüğü anı görüyor.
düştüğü anı değil aslında, atı tutulup atılırken attığı anı demek.
Evet, yani itilirken o anı gör, gördüm diyor ama Tuğyan ben görmedim düştüğü anı diyor. Yani bu kadar daracık bir odada
Şimdi yalan söylüyor Haktan Uysal. Açıkça net olarak yalan söylüyor. Zaten bunu neye göre söylüyorum? Bakın at, e, TÜBİTAK'ın raporlarında e, tek tek dökümleri ve ses kaydı e, Sultan'ın önüne konuluyor. Sultan bakın ifadesinde ne diyor biliyor musunuz? Şurada. E, Tuğyan'la yatağın arkası, arasından ben o sırada aynada flaş açık bir şekilde yüzümdeki yara izine bakıyordum. Dikkatim tam olarak onlarda değildi. Ben ilk aynaya döndüğüm sırada Tuğyan ile annesi arasında diyalog geçiyordu. Bak. O diyaloglar bana ses kayıtlarında dinletilen diyaloglardı. Ses kayıtlarındaki diyaloglar ne? TÜBİTAK'ın sesi. Seni şimdi atacağım diyor annesine. O da bırak beni, birden fazla bırak beni, bırak diye şey yapıyor. Kurtulmaya çalışıyor can havliyle. üç elli üç promil olmasına rağmen kızının kendisini aşağı atacağını hissediyor.
E, ve bırak diye beni kurtulmaya çalışıyor. O sırada e, Tuğyan annesinin arkasından, çünkü bakın tutup yukarı kaldırması, itmeyle düş, düşmezsiniz Haktan Uysal. Oradan normal bir şekilde itmeyle düşülmez. Ancak aşağıdan bir güçle yukarı doğru iterek, yani fırlatarak aslında.
Bir sorum daha olacak Sultan'la ilgili. TÜBİTAK'ın o ses kaydında, ses kaydının başında annesiyle Tuğyam'ın arasındaki e, o konuşmadan önce Sultan'la Tuğyam arasında atalım mı, bugün atalım mı e, gibi bir ifade yer aldı.
Öyle bir
Bu da acaba Sultan da bu işin içinde biliyordu, iştirak halinde miydi sorusunu getiriyor. Ne dersiniz buna dair?
şimdi e, Haktan Uysal, e, Sultan'ın eylemde, yani doğrudan o aşağıdan tutup e, Güllü Hanım'ı tutup birlikte yukarı kaldırıp fırlatmasına ilişkin elimde e, bir done yok yani. E, varsa da savcılık veya emniyet kaynakları bunu gizli tutuyor. Ama e, Tu, e, Sultan'ın bir ay boyunca gece gündüz beraber yatıp kalktığı, aynı yatakta yatıp kalktığı, o müziği önceden ayarlanması, camın açık bırakılması, bakın o cam, cam açık bırakılması ve annenin e, içeriden çıkarken e, Malkara müziğinin çalması, bunlar e, tesadüf değil.
Evet.
Zaten ben demiyorum, bunu Cumhuriyet Başsavcı'nın e, kendi gözaltı iddiasında da bunlar e, var. Sevk yazısında da bunlar var. No, hayatın olağan akışına ters olarak değerlendiriliyor. Şimdi Sultan'ın aniden gelişti, tuttu annesini attı şeyine ben katılmıyorum. Şimdi burada e, bir planlamanın içinde Sultan'ın olduğunu da değerlendiriyor. Bu arada Sultan tutuklanmadı, ev hapsiyle serbest bırakıldı. Ama bu ev hapsiyle serbest bırakıldı demek Sultan'ın suçsuz anlamına olduğu anlamına da gelmiyor Haktan Uysal. Şu anda soruşturma derinleştirilerek devam ediyor. Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı bu önümüzdeki günlerde, yani bu hafta da olabilir, önümüzdeki haftada Sultan'ı alıp buraya getirecekler. Kamera eşliğinde dedektiflerle birlikte bizzat başsavcı sorular soracak. Bize canlandırmalı yap. Sen ne yapıyordun tam olarak? Burada e, annesi ne taraftaydı? Tuğyan ne taraftaydı? Nasıl gördün? Bize tarif et, nasıl bir şekilde atıyordu diye bunları tek tek kayıt altına alacak. Çünkü olay yerinde kayıt altına alacak. O zaman daha net e, görecek.
Net konuşabiliriz. Bir de bazı iddialar ortaya atılıyor. Başka bir şüpheli daha var mı? Bununla ilgili e, senin ulaştığın bilgi var mı? Yani evde üç kişi vardı. Başka bir şüpheli ya da o konuştuğu kişinin e, bu anlamda bu süreci bildiği, çünkü çıkıp çıkıp sürekli e, görüntülü konuşuyordu bir kişiyle, e, imam nikahlı olduğunu iddia ediyor e, e, o beyefendiyle.
Kervan adlı.
E, orada bir iştirak ya da başka bir kişi olabilir mi? E, ekranlara da geldi.
Şimdi ben şunu düşünüyorum. Olay yerinde benim hani soruşturma makamlarından Edindiğim bilgiye göre dördüncü bir kişi yok.
Yok.
Anne var, kızı var ve kızının arkadaşı var. Ama şüpheli olarak e, Tuğyan cep telefonuyla görüntülü olarak konuşuyor. Tam arkasında e, camın açık görüntülerini dün akşam burada A Haber'de de verdik o görüntüleri.
Doğru.
Tam e, camı gösteren bir şekilde konuşma metninde e, camın arkasındaki o şeyi gösteriyor. Açık olduğunu. Sanki bir planlama olabilir mi? Dışarıdan iştirak e, iştirak birliği olabilir.
Bir ifade var, seslendireyim. Ee, Sultan'ın ifadesi bu. Evet, kervan bizi orada bekliyor diye hastaneye gidiyorlar. E, ambulansla. E, ambulansta giderken o da gelecek deyip Sultan'ı da Tuğyan ambulansa alıyor. E, bindir, evet, aynı ambulansa alıyor.
Farklı ambulanslara bindirmek istiyorlar. Hayır diyor, o da benimle gelecek.
Kervan bizi orada bekliyordu. Hastaneden sonra kervanın evine gittik. Yani kervan da oradaydı. E, o yüzden de süreci biliyor olabilir miydi gibi bir soru işareti de var. Ne dersiniz?
Şimdi bu soruları ben de sordum. Ee, soruşturma makamları bu olayı detaylıca, bakın bu olay çok kritik bir şey. Yani sürekli olaydan önce kervanla e, görüntülü konuşması, e, sonra olaydan sonra kervanın hastanede bekliyor olması, sonra kervanın her ikisini alıp Çınarcık'taki evine dönmesi, kervanın orada kiralık bir e, ikinci bir evi var. Oraya dönmeleri, sabaha karşı e, kardeşi Tuğberk gelip camı kırarak adeta bir hırsız gibi içeri girip.
O konuyla ilgili de iddialar var. Hemen onu da sorayım. Polisin bilgisi dahilinde, yani kapı e, el iziyle açılıyordu, polise söyledi eşya alacağım, polis de olabilir gibi bir iddia var.
Ya o iddia şu anda savcılığın elinde öyle bir e, o iddiayı e, dolduracak bir bilgi yok.
Bunu doğrulayabildiniz mi? Bir bilgi yok.
Çünkü sonuçta e, polis olay yerinde bir inceleme yaparken kapıyı çekerken bir anahtarı vardır veya bir şifre neyse onu komşuya verir, kızına verir, en yakınına verir ve onu tutanak altında teslim eder. Yani siz e, evde yakını olmasa bile der ki biz bunu yan komşuya tutanakla verdik, anahtarı da teslim ediyor. Bu anahtarın sorumluluğu sendedir, sahibine verene kadar. Ama bununla mesela e, Tuğberk camı kırarak elinde bir sırt çantasıyla birlikte girmesi, sırt çantası olmasaydı, girseydi hemen dönüp kapıyı açsaydı, öyle yapmıyor. Sırt çantasıyla e, yanında bir şey aramaya gidiyor. Benim burada bakın Tuğyan'ın Tuğyan'ın bütün girift ilişkileri uyuşturucu ticareti yapan insanlarla birlikte.
Son birkaç cümleyle noktalayalım.
Bu, burada bir insan annesini öldürmesi için, yani kızabilirsiniz, anne kız kavgası hayatın bir sürü çerçevesinde biz haberciyiz. Bize günler, yüzlerce haber geliyor. Bir sürü haber duyduk ama anne size sürekli yardım eden, sürekli sizi finanse eden, sürekli dertlerinizle uğraşan bir anneyi ortadan kaldırıyorsunuz ve olaydan önce bu kişiyle şüpheli bir görüşme yapıyorsanız kervanla, daha önceki sevgilileriniz, daha önceki kocan e, cezaevindeyken daha önceki sevgilin uyuşturucu ticareti yapıyorsa bu kadının bir, yani Tuğyan'ın etrafındaki o çembere baktığınız zaman hepsi uyuşturucu ticaretiyle bir şekilde bağlantılı tipler. Muhtemelen bunlar bir uyuşturucu ticaretinin kuryesi olabilir. Çünkü arkadaşı için e, ifadesinde diyor ki bir ay önce diyor şey işte yasaklı madde işte o toz olan burundan çekilen yasaklı maddeyi işte. Şimdi Sultan o yasaklı maddeyi Yalova Çınarcık'ta nasıl e, ulaşır? Ben bunun Tuğyan'la birlikte Tuğyan'ın e, temin ettiğini, Tuğyan'ın etrafıyla birlikte kurye olabileceklerini ve bu cinayeti e, Güllü'nün ihbar ederim, ayrıl, kurtul dediğinden dolayı bunları da devreye sokar. Annem hepimizi patlatabilir. O yüzden de ortadan kaldırır. Hatta belki de kendilerine de baskı gelmiş olabilir dışarıda. Savcılığın bu yönleriyle de araştırması gerektiğini düşünüyorum.
Peki. Abdurrahman Şimşek, çok teşekkür ederiz. Yeni bilgileri hem bu ekranlarda hem Sabah gazetesinde izleyicilerimiz okumaya devam edecekler.